Onun için işte deswegen äh, wollte Deutschland und Türkei nicht, dass ich die Personen erzähle, wen ich in Spanien erwischt habe. Ne? Ya. Bir cumhurbaşkanı olarak nasıl bir şahit, şahidi reddedersin olay yerinde e, milleti yakalayanı? Türkiye, Almanya için geçerli. Çünkü neticede sırf Türkiye ile Almanya beni yargıladı yani. Onun için e, ben terör ülkesi istemiyorum yani Türkiye ile Almanya'da kurulsun diye. Vazifenizi yerinize getirmediğiniz için suçlularla suç ortaklığınızı ispat ettiniz yani. Bu askeriye, polis, savcı, hakim ve Cumhurbaşkanlığı ve de milletvekilliği için geçerli yani. Bak, siz bilmiyor musunuz doksan dörtte e, Papa ne dedi? İlk başta doğum yerim Türkiye bana binbaşı birlik kağıdını verecek. Garantör olacak yani bana. Ne söyle, hani kimi yakaladıysam onları tutuklasınlar diye. Ondan sonra Almanya'nın devleti bana verecek binbaşı kağıdını. Ondan sonra o kağıtlar İspanya'ya gidecek. Onlar da ondan sonra garantör olacak benim için. Üç devlet bir araya geldikten sonra bütün de kaçırılmış, alıkoyulmuş ülkeler beni binbaşı olarak kağıt üzerine ya da işte kimlik üzerine söyleyecek. Yılmaz Şeker binbaşı diye, onun dediğini yapın diye. Ondan sonra benim yakaladığım insanları tutuklayacaksınız. Türkiye kime garantörlük yaptı? Teröristlere. Kanıt yirmi yirmi dört yüz doksan yedi E. Beni, beni suçlu olarak gösterdiler. otuz sene bekle, bekledikten sonra bak düşün. Bunu aslında direkt İspanya'da di-, direkt ne zaman yapacaktınız biliyor musun? on bir sıfır dört bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye ile Almanya bana kefil olması lazımdı. Ama kefil olmadı. Niye? Suç ortaklarını kurtarmak için otuz sene bütün dünyayı kandırdınız işte. Bu bir. İki, e bak işte ço-, çocuk tecavüzleri, milletin çükünü kesen, yiyenler, ha, polisler burada mesela. Adamlar gözünün önündeki adamları tutuklayamıyorlar lan. <laughs> Niye? Türkiye ile Almanya gitti, sahte şahitle kendilerini kaçırılmış, alıkoyulmuş olarak bütün dünyaya kandırdığı için. Bir de ayrıyeten sahte dosyaları öbür ülkelere gönderdikleri için.
E siz niye teröristlere, sizi alıkoyanlara yardım yataklık ediyorsunuz ki Türkiye ile Almanya? Ne oluyor? Ha, işte bunlar hepsi kanıt. Ama işte anlamak gerek. E siz anladınız da sizin profesyonel planınızı ben bozdum. Siz iyi her şeyi anladınız. E demek istediğim iyi böyle diyelim o zaman. Hadi anlamadınız diyelim. Size o zamanları iyi tercüme etmedi sizin tercümanlarınız, öyle diyelim. E tamam, hadi verin binbaşı kağıdımı, binbaşı hüviyetimi. Türkiye'deyim. Ondan sonra Almanya'da verecek. Almanya zaten vermişti bana da sil, Türkiye sildirdi onu, binbaşılığımı. O da niye? Abdullah Öcalan'ı Türkiye koruyor diye. Bir de Fethullah Gülen'i koruyor diye Türkiye. E şimdi sen Türkiye olarak P K K'yı korursan e ben daha bir şey söylemeye gerekmez ki yani. Türkiye olarak suçluları korursan, ülkende yaşayanları, ben daha ne diyeyim ki? Aynısı da Almanya için geçerli. Onun için yeğenim, siz gidin küçük çocukları kandırırsınız. Ama beni kandıramazsınız. Onun için ben de her şeyi medyayla açık açık ihbar ediyorum ki e, esas alıkoyulmuş ülkeler bunu öğrensin, duysun. Ondan sonra da sizi cezalandırsınlar diye. Ben size Kürtçe bir şey söyleyeyim. Ben Kürt değilim de. Anlamış ki. Kürtçe bilmiyorum ben. Sırf birkaç kişi.